Şimdi buraya krema sıktık. Ben şimdi rakamları söyleyeceğim. Bakalım kimin yüzüne gelecek krema?
Aslında bunun çarkı vardı ama çarkı kayboldu.
Evet, o yüzden rakamları ben kendim söyleyeceğim.
Evet.
Şimdi 3'ten bir tane rakam söyleyeyim. 2 1 2. Ah! <laughs>
Sahipte.
İnanmıyorum. Yusuf. Yusuf'un haline bakar mısınız arkadaşlar? <laughs> Yusuf şu anda perişan. Hemen temizleyelim. Şimdi tekrardan devam edelim. Şimdi sıra Fatih Selim'de. Fatih Selim'in görüntüsüne bakar mısınız? Çok komik görünüyor.
<laughs>
Kulakları da var. Şimdi sana 3 diyorum.
Oo.
1, 2, 3.
Oo.
Olamaz. Olamaz. Yusuf, yoksa sana mı denk gelecek?
Bir, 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 bir.
1, 1. Fatih Selim sana da 1.
Bana da bir.
Şimdi 2. 2'ye geçtik.
Hayır, bir, bir, bir.
Hayır 2. 1, 2. <laughs>
Arkaya geldi.
Olamaz. Yere kadar uçtu.
O benim ya benim.
<laughs> Sandalyeye de geldi. Saçına geldi, burnuna geldi, yere geldi. Sandalyeye geldi.
Ya yine patladı patladı.
<laughs> İnanmıyorum. Hemen size bu ıslak mendil vereyim.
Ver Selim.
Al bakalım.
<laughs> Ver.
<laughs> Bakayım Fatih Selim.
Ver, ver.
Hemen silelim.
Lan ver ya.
Ay!
Ya ver.
İmdat! Neler oluyor? Ortalık karıştı. Heh, sil. Saçlarını da sil.
Aa saçım gelmedi.
Saçlarını da sil teyzeciğim. Aferin he. Oldu. Şimdi saçlarını kenara doğru. Onu ver bana. Heh, ver onu bana.
Aferin.
Ay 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 düştü. Şimdi olsun, onu şimdi sileriz.
Yere gitti ama. Aferin. Aferin. Sıra Fatih Selim'de.
Şimdi bir dakika kremasını sıkalım.
Arkadaşlar bu çıktı.
<laughs> Şimdi ne diyorum? Kaç diyorduk ya? Kaç diyorduk?
Ya iki.
2. 1. 2. Kurtuldun. Yoksa Yusuf sende mi yine? Yine sıra sende mi? Şimdi 3'e geçtik.
Hayır.
Hayır, hayır. <laughs>
Gitti.
Ya tamam, senden sonra 3'e geçeceğiz. 1, 2. Ah!
Yeter.
<laughs> Ya inanmıyorum.
Yeter.
<laughs>
Bu benim.
Hayır, hayır, düşer.
Ya ağlaya geldi ya.
Alayım mı? İnanmıyorum, mahvettik ortalığı. Fatih Selim temizlik yapmaya başladı. <laughs> Ah!
Ya yapma.
<laughs> Tamam, gidip lavaboda yıkayacağız şimdi. Burası biraz karıştı arkadaşlar.
Ya. Tek de patladı.
Şimdi 3'e geçiyoruz. 1,
Yapsana.
2, çevirmedi.
Çevirme.
Oy! <laughs>
<laughs> Daha bir de gitti. Bir de gitti.
Bir de gitti. Evet.
Hadi yapma yapma.
İnanmıyorum. Bir dakika.
Bozulacak.
Islak mendil. İmdat. Islak mendil yardımınıza yetişir. Hemen yardımınıza yetişir.
Fatih Selim yine sende.
<laughs> Onu da ye. <laughs> Ağzının kenarlarındakileri de ye.
Al.
Tamam, şimdi bir tane daha krema sıkıyoruz. Ay, kremamız mı bitiyor?
Fatih Selim de çünkü. Eyvah.
Eyvah. 1.
2. Şimdi Yusuf'ta sıra, Yusuf'ta.
Ya.
1, 2. Ah!
Ya yeter artık. Git lan oyuncak.
Hayır.
Ya ne yapıyorsun?
Hayır. Ama düştü. Oyuncağımız yere düştü. Ne yapıyorsun seni yaramaz çocuk? <laughs> Son olarak Fatih Selim'e 3 yapacağız. Bakalım kimde patlayacak? 1.
Ah.
Ay yine mi çıktı? Yine mi çıktı oyuncağımız?
Ama bu sayılsın.
Tamam. Onu saydık.
Sayılıyor.
1 olmuştu.
Bir.
2, 3.
Hayır ya.
Hayır. <laughs> Yusuf sen de patlasın hadi. Hadi. <laughs> Hadi.
İstemiyorum.
2. Bu sefer iki. Ha, 1 1 gidelim. Kimde patlarsa oyun bitiyor. 1.
Aa!
Fatih Selim. Fatih Selim.
Patla patla patla.
Ay.
Patla diyorum sana.
<laughs> Hadi. Şimdi Yusuf. Ay. Ay. <laughs>
Hayır. Ya ne yapıyorsun? Yapma yapma.
Hayır, kız değilsiniz siz.
Ya yapma.
Kız tarafını çevirmeyin, erkek tarafını çevirin.
Fatih patlamadı sende.
Şimdi Fatih Selim'de sıra.
Patla patla lütfen patla.
Aa, Yusuf galiba sıra sana gelecek. <laughs>
Ağlıyor. Ağlıyor.
Ama hadi. Oyun bekliyor. Bir. Oo, kurtardım Yusuf. Şimdi Fatih Selim.
Hadi patla. Gelecek. Evet geliyor. Gelecek hareket ediyor.
Hadi. Hayır, hayır, hayır.
Yapmak yok. Hile.
Hadi Fatih Selim. Son.
Böyle yapacağım.
Hayır, yere koy.
Hayır yapma yapma yapma.
Yere koy, yere koy.
<laughs> Yüzüne vurdu.
<laughs> Gözünün içine kadar girdi.
Ben şöyle nasıl yapsayım şöyle yüzüne çat diye tokadı koydum.
<laughs> Aynen. Arkadaşlar biz Fatih Selim'in gözlerini yıkamaya koşuyoruz. Hoşçakalın. Bay bay.
Bye bye.